Ya patron, Allah'ını seversen bisikletle haraç almaya giden mafya babası mı olur hiç?
Ne yapalım oğlum, pandemi bizi de vurdu. on yedi gündür mekanlar kapalı. Hiç kimseden haraç alamıyoruz. Mecburen arabayı satmak zorunda kaldık.
Bisikleti mekanın arkasına park edelim bari patron. Adamlar bizi ciddiye almaz yoksa.
Bunlar kim lan?
İş başvurusu için geldiler galiba patron.
Ne iş başvurusu lan? Bizimle çalışmak ister misiniz? Mafyamızla çalışacak deneyimli mafya adamları aranıyor. Bu ne oğlum?
Geçenki çatışmada bir adamımız öldü ya patron. Onun yerine birini almamız gerekiyordu. Ben de gazeteye ilan verdim.
Karakola da haber versin. Allah'tan bu gazeteyi kimse ciddiye almıyor. Ulan ne kadar çok mafya olmak isteyen varmış.
Yönetmenler sağ olsun patron. Mafyalığı güzel bir şeymiş gibi gösteriyorlar televizyonlarda.
C V'nizi inceledim. Evlat olsanız sevilmezsiniz. En sevdiğim mafya karakteri hangisi?
Kurtlar Vadisi'nden İplikçi Nedim. Hatta çok sevdiğim bir repliği var.
Neymiş o?
Aman canim, Şakir sen misin kuzum?
Tamamdır. Biz seni daha sonra ararız. Ulan İplikçi dedim, Kurtlar Vadisi'nin en tatlı adamı. Örnek alacak başka adam bulamadın mı? Merhaba.
Merhaba.
Tüylerim diken diken oldu yemin ederim. Aradığımız adamı buldum. İsminiz neydi bu arada?
Ejder Kaplan.
Üf, isme bak. Seni işe aldım.
Oley be, teşekkür ederim.
Sesine ne oldu lan senin?
Peltek olduğum için kimse beni ciddiye almıyor. O yüzden dublaj kullanıyorum. Hasan abi gelir misin?
Selamünaleyküm.
Bizim kontenjanda sadece bir kişi yer var. Seni alırsak dublaj yapanı alamayız. Dublaj yapanı alırsak seni alamayız.
Sağlık olsun.
Bu ne lan?
Emanetim abi.
YouTube videosu çekmiyoruz oğlum. Mafyaya adam arıyoruz.
Tamam abi, ben de mafya adamıyım. Mafyalar raconu sosyal medyada kesiyor artık.
Senin videolarının montajıyla mı uğraşacağız biz? İnşaata wifi bağlatmamız gerekecek. Boş yere masraf çıkartma. Bugün teker patladı, nasıl yaptıracağım onu düşünüyorum ben.
Aradığımız adamı bulduk patron. Şu bakışlara bak, sanki bizi dövecek.
Fark ettim.
Döveceğim tabi. Kimsiniz lan siz?
Mafyayız biz abi.
Ben bu inşaatın sahibiyim. Bunun gibi yedi tane daha inşaatım var. Hepsinde de kendini mafya sanan adamlar dadanmış. Ulan boş bulduğunuz yere hemen konuyoruz. Çıkın gidin lan buradan.
Tamam abi, kızma, gideriz. Oğlum bisikleti ayarlayın. Kolay gelsin abi.
Ulan arabayı sattık, bisikletin tekeri patladı, İnşaatın sahibi bizi inşaattan kovuyor. Resmen bir çınarın yıkılışı.
Patron, sana çok iyi bir haberim var.
Neymiş o?
Şu ileride yeni bir inşaatın temeli atılıyor.
Koşun gidelim, başka mafyalar kapmadan biz kapak orayı.
Tahta saman yabası, kar eşeğin sıpası, sarı kızın elinden düşmez bostan çapası. Sarı kızın elinden düşmez bostan çapası. Tek tek basarlar, gezer tozarlar.